Kim? Yani.
Ama aç bakalım. Metin Ali sen karışma.
Güneş.
Güneş, evet. Kapat onları şimdi. Güneşi bulmaya çalış tekrar.
Açım güneş bak tam şurada. Bak tam güneş şurada. A.
Evet, güneş orada. Evet. Şimdi neyi bulacaksın? Bulut. Metin Ali'cim sen bırak. Evet. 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 Alkış sana. Sıra Metin Ali'de.
Tamam ben. Öbürünü de ben kapatayım.
Kapat bakalım. Hadi.
Ben de bu miyim? Bulma.
Kardeşim bulsun ilk önce. Evet Metin Ali. Çiçek. Bulamadım. Kapat. Bulamadım. Yes. Evet. Evet. Peki İngilizce mavi neydi?
İngilizce daha ben
Mavi.
Mavi neydi İngilizce'de?
Blue.
Blue, evet.
Kırmızı.
Kırmızı neydi?
Purple.
Yet.
Yet.
Red, evet.
Purple. Kırmızı şimdi mor şöyle.
Bunlar
Sarı neydi?
Mor şöyle mor.
Mor?
Sarı. Purple.
Evet.
Sarı.
Sarı neydi?
Sarı.
güneş.
Güneş.